Senin için de zor değil mi kızım? Derdini anlatamazsın, sıkıntını söyleyemezsin, değil mi? Güzelim benim.
Ne yapıyorsun sen denişik?
Hiç konuşuyorum köpekle.
Köpekle.
Ha.
Konuşuyorsun.
Anlıyor musun seni peki?
Anlıyor abi. Hadi işimize bakalım abi. Kerim abi sen hayırdır burada?
Vallahi reisten konuştum. Ben evden al dedim. Gönder çocuklarını dedim. Sağ olsun Ethem Bey gel dedi. Kalktık geldik buraya.
Reisin bundan pek haberi yok ama.
Selamün kavlen. Neyse şimdi ne yapıyoruz? Benim görevim ne?
Ölüleri toplayacağız.
Ve la havle ve la kuvvetin. Ne diyorsun sen oğlum?
Sen dışarıda iş istememiş miydin?
Yok Ethem Bey'im. Kur, kurban olayım yok. Ben böyle görev istemedim. Ben yapamam bu işi. Ben ölüden korkarım. Ben ölüye bakamam.
Yolda ambulansla gelirken esip gürlüyordun. Yok ben şöyle adam vururum, yok ben dağların aslanıyım.
O başka, bu başka. Adam vurmada sıkıntı yok. Vururum. Yalnız ben ölüye bakamam.
Tövbe olsun ya. Hadi tut şunu hadi.
Yok abi ben bakamam.
Ya tamam al tut şunu. Sen de kalsın, işim gücüm var. Hadi yürü Canberk.
Otur, otur, otur. Tövbe bismillah ya Rabbi. Tövbe bismillah ya Rabbi.
Kay. Kerim.
Tamam.
Dur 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 dur. Allah. Dur. Kalk. Kalk döndür döndür. Allah'ım. Hay.
Hayda. E ne yapacağız şimdi Kerim abi?
Ne yapacağız? Ambulansa götürüp ayıltacağız. Hadi bir, iki, üç, hop.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.